Az önce final bölümünü izledim. Geldim, oturdum, kayda bastım, çekiyorum. Good American Family. Bunu Disney Plus'ta izleyebilirsiniz. Bayağı etkileyici bir dizi. Biraz son bölümleri kimyamı bozdu diyebilirim yani. Duygusal olarak bayağı etkileyici son 3 bölümü özellikle. Ama öyle başlamıyor biliyor musunuz? İlk iki bölümde hatta aklıma şöyle geliyordu. Şimdi spoiler vermeyeceğim. Daha doğrusu bu spoiler olmayacak çünkü ikinci bölümde zaten benim söylediğim filme atıf yapıyorlar. 3 tane oğlu olan sıradan mutlu bir Amerikan ailesi. Bir tane de kızımız olsun isteğiyle koruyucu aile olarak bir kız çocuğunu alıyorlar. Daha doğrusu evlat ediniyorlar en sonunda. Kadının bir otizmli oğlu var ama son derece iyi idare ediyor. Bu kızı alıyorlar. Bu kızda da genetik olarak cüceliğe bağlı birçok fiziksel sorun var. Kısmi olarak engelli bir birey gibi yaşamına devam etmesi gerekiyor diye bu kızı alıyorlar. Fakat sonradan olaylar karışıyor. Bütün işler sarpa sarıyor. Kız çok tuhaf davranıyor. Kadın öfkeleniyor, korkuyor filan. Ay dedim bak, birinci bölümün sonunda ya da ikinci bölümün başında dedim ki bu hikaye Orphan'a gider. Orphan filmini bilirsiniz. Bu da film önerisi olarak gelsin. Yani bu filmi bilirsiniz. Orphan filmi. Dedim ki bu filme bağlanacak sonu. Ay dedim bak başladım, güzel gidiyordu. Bütün heyecanı kaçtı. İçimden de diyorum ki ya ne olur böyle olmasın. Neyse ki 3. bölümde onlar kendileri de Orphan filmine atıf yapıyor ve senaryo o şekilde gelişmiyor. Yani daha doğrusu çok boyutlu oluyor ve ileriki bölümlerde hem çocuğun gözünden hem adamın gözünden de olayları görmeye başlıyoruz. Son 3 bölüm benim yüreğime burktu, yüreğime burktu. Bayağı düşündürdü, etkiledi. Bu bir dizi önerisidir. Ben de şimdi bu diziye puanımı veriyorum. 7 veya 8 puan vereceğim. Bunun için de bir tane çekeyim bari video ben. Hadi bakalım, iyi seyirler.